Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Hayat bilgisi dersinde de konumuz Sınıfımızda neler var? Evet çocuklar. Bu sene birinci sınıfa başladınız. Ve sınıfınızda neler olduğunu bir düşünün bakalım. Evet. Çoğunuz aslında bu konuyu biliyorsunuz. Evet, düşündüğünüz zaman sınıfta nelerin olacağını tahmin edebiliyorsunuzdur. Evet, bu resimde de biz bir inceleyelim bakalım sınıfta neler varmış çocuklar. Evet, gördüğünüz gibi sınıfta ne var çocuklar? Nedir? Öğretmen masası, sonra öğrenci sıraları, evet, kitaplık, evet, başka çöp kovası, akıllı tahta olabilir. Şu an bizim sınıflarımızda akıllı tahta yok. Onun yerine ne var? Projeksiyon aletimiz var, değil mi? Bilgisayarımız var. Evet. Ayrıca bunlardan hariç öğretmen dolabı var. Kitaplığımız bizim ayrıca mevcut. Evet, düşünelim bakalım. Askılık var. Evet, Türkiye haritası var. Şeref köşesi var. Evet, şeref köşesi. Ayrıca panolar var çocuklar. Mevsim şeridi panosu. Ondan sonra unutmayalım bir de Atatürk köşesi var. Evet. Şeref köşesinde çocuklar neler vardır bir düşünelim bakalım. Çocuklar şeref köşesinde bayrak vardır. Bakın buna şeref köşesi denir. Sınıflarınıza var. Evet. Yazı tahtasının hemen üstünü düşünün çocuklar. Orada bayrak var. Şeref köşesinde. Sonra Atatürk'ün resmi var. Atatürk'ün gençliğe hitabesi var. Sağ tarafta, sol tarafta da İstiklal Marşımız vardır çocuklar. Evet, tekrar hatırlayalım. Neler varmış? Bayrağımız, şeref köşesinde Atatürk'ün gençliğe hitabesi, İstiklal Marşı vardır çocuklar. Evet. Şimdi bunları tekrar bir hatırladık. Şimdi çocuklar şu soruları hep beraber ne yapalım? Cevaplayalım. Evet.
Sınıfımızda neler var çocuklar? Hatırlayalım. Ne vardı? Öğretmen masası var mı? Evet. Öğretmen masası var. Düşünelim, düşünelim. Öğrenci sıraları var. Evet. Sizin oturduğunuz sıralar. Peki başka ne var? Düşünelim. Kitaplık var. Evet. Çöp kovası var, değil mi? Panolar var. Evet. Askılık var. Ne var? Projeksiyon aleti var. Evet. Türkiye haritası var. Evet, düşünelim. Şeref köşesi var. Evet, ben bunları sizin söylediğinizi duyar gibiyim çocuklar. Siz zaten içine söylüyorsunuz bunu. Evet. Başka ne var çocuklar? Türkiye haritası dedik. Öğretmen masası, öğrenci sıraları, kitaplık, çöp kovası. Evet. Akıllı tahta da olabiliyor ama bizim sınıflarımızda şu an yok ama akıllı tahta da olabiliyor çocuklar. Evet. Bazen de bazı sınıflarda oluyor çocuklar öğrenci dolabı. Ama bazı sınıflarda olmayabiliyor. Yani bazı okullarda oluyor, bazı okullarda olmayabiliyor çocuklar. Öğrenci dolapları. Evet, bir şey daha unuttuk çocuklar. Nedir? Nedir? Düşünelim. Mevsim şeridi. Evet çocuklar, mevsim şeridi nedir? Evet. Üzerinde mevsimlerin görüldüğü. Bir yılda kaç mevsim var çocuklar? Kaç? 4. 1, 2, 3, 4 mevsim. Bunlar nedir? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Evet. Bu mevsimlerin görüldüğü bir şerittir çocuklar. Buraya bakarak biz hangi mevsimde neler yaşandığını görebiliriz. Evet, bunlar bulunur çocuklar. Sınıfımızda neler olduğunu evet hep beraber öğrendiniz. Öğretmen masası, öğrenci sıraları, kitaplık, çöp kovası, pano, askılık, projeksiyon aleti, Türkiye haritası, şeref köşesi, akıllı tahta, öğrenci dolapları, mevsim şeridi. Evet, ayrıca bunlardan hariç bir de çocuklar, bir de şeref köşesinden başka bir de Atatürk köşesi bulunur çocuklar. Bunu unutmayalım, çok önemli.
Atatürk'ün doğumundan ölümüne kadar geçirdiği o süreleri anlatan, resimlerle anlatan bir köşedir bu çocuklar. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.